Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyorum. Ve adımı da vereyim. Adım İkondiler Bekir Roblox'ta. Haberiniz olsun. Ben Reis Hemen başlıyoruz oyunumuz. İşte karşımda vardım, vardın, vardın. İşte karşımda vardın. Hesaplamadığın önünde vardım. İşte karşımda vardım. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle. Hemen unuturum bir gün. Dayanmak zor. Yarın da belli, sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır verip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinden. Olsun yine de ben sevdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır verip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinden. Olsun yine de ben sevdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa hemen unuturum bir gün. Ya reklamın anası. Şimdi küfür edemiyorum ya. Şimdi birincinin adı neydi? Ona takas atacağım. Evel. Evel neredesin Evel? Evel. Aha Evel. İnsan biraz sevmez mi? Hatır verip düşünmez mi kendi? Olsun yine de ben sevdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Hemen unuturum bir gün. Zor yarın da sana bir. İnsan biraz sevmiyor. Kendimi bitirdim. Olsun yine de ben sevdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Hemen unuturum.
Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinden. Olsun yine de ben sevdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unut. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır verip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinden. Olsun yine de ben sevdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unut. İnsan biraz sevmez mi? Kendimi bitirdim. Abi. Ya yanlışlıkla yine buraya döndüm. Ve bir tutabiliyor mu? Atamıyorum. Arkadaşlar burada oyuna girerseniz beni görürseniz pet verebilirim. Tabii kanalıma abone olanlara vereceğim bu petlerden. Şöyle göstereyim petleri. 3 tane pet var. 3 kişi, 3 şanslı kişi bölüme çıkarsa bana bir trade atıyor. İyi petleri var mı? Yok. Çöp. Abone mi diye sormayacağım. Çünkü o abone değil ya.
Abone olmayanları biliyorum. Hemen trade atıyorum. Muhammed. Dur yazayım. Yok ya zaten. Muhammed'e pet atarım. Muhammed. Pet aç. Arkadaşlar şuraya iyilik yapalım. Pet atacağım ona. 850K yapıp. Arkadaşlar böyle tarz içerikler için videoya like atmayı, abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Bildirim çanını açarsanız her attığım videodan anında haberiniz olur. Yani abone olup like atın. Hayalim 100.000 olmak veya 99 olmazsak YouTube'u bırakacağım. Size 3 yıl veriyorum, YouTube'u bırakacağım. 99 abone olamazsak. Çünkü annem bana bu limiti verdi. 3 yıl sonra 99 abone olamazsan bırakacaksın YouTube'u dedi. Sizlerin desteğine ihtiyacım var yani. Hani lütfen abone olup like atın. Seri video atıyorum her zaman abone gelsin diye. Kaç dakika olduğunu söyleyeyim videonun. Şu an 8 dakika oldu. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bazıları kanala abone olmayıp like atmayıp geçiyor, gidiyor.
Onlara çok üzülüyorum. Niye abone gelmiyor diye. Ne demiş? Falan. Rusça bir şey demiş. Bu arada kod veriyorum. 500 K L K böyle yazılıyor. Kod kullanıldı yazıyor zaten gördüğünüz gibi. 500K like böyle yazılıyor. Büyük K like. Like yazarken büyük harflerle yazdığınızda kodu already redeemed. Yani kod kullanıldı yazıyor. Şu anda ben de öyle yazıyor çünkü ben o kodu kullandım. Az önce denedim, oldu, tuttu. Bunu da sizlere söyleyeyim. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Ve dur lan şu yarış bitsin diyeyim. Abi bitmiyor. Tam birazcık daha ileride. Sizlere şeyi göstermek istiyorum pet verdiğim anı. İnşallah çocuğun ayrına iyi bir şey gelir. Muhammed'di. Aklımda tutuyorum. Abi ben rebirth atmak için biriktiriyordum da. Neyse. Alttan hızıma bakın. Oo, göremiyorum, çok hızlıyım. Muhammed pet açtı. Come on. Neyse onun işini görür. Hemen Muhammed'i şey atıyoruz. Neredesin Muhammed? Burada. Muhammed.
Kabul ettim. Ve bugünlük bu kadar. Bay bay. 13 dakika oldu video.